Bu ana haberde sizlerin temel sorunlarını takip edeceğiz ve dosya haberlerle karşınıza getireceğiz diye söz verdim yeni dönemin ilk gününde. İşte özel dosyalara bugün öğrencilerin yurt sorunuyla devam ediyoruz. Türkiye'de üniversite öğrenciliğinin en büyük sorunlarının başında barınma geliyor. Üniversite okumak için İstanbul'a gelenleri karşılayacak kapasitede yurt maalesef yok. Geçen yıl bu konu siyasi polemik haline de gelmiş. Hem muhalefet hem de iktidar hem de Gençlik Spor Bakanlığı yeni yurtlar yapma sözü vermişti. Son verilere göre 2 yılda ülke genelinde 15 yeni yurt yapmış Spor Bakanlığı. Yurt sayısı 877'ye çıkmış ama yeterli mi? Özellikle İstanbul'da tablo nasıl şu anda? Öğrenciler nerede kalıyorlar? Her öğrenciye yurt var mı? Ekibimiz sahaya indi, öğrencilerle de konuştu. Bakın sonuçlar bize ne söylüyor.
Bir dönem başvuru yaptım ama başvurum sonuçlanmadı. Sürekli ertelenip durdu. Ondan sonrasında da zaten özel yurttan devam ettim.
Ben şahsen herhangi bir zorluk yaşamadım. Hemen yerleştim.
Kimi rahatça yerleşti, kimi başka bir yer aradı. Öğrencinin üniversite yolculuğu barınma engeline takıldı.
Burası bence gayet güzeldi. Odalar büyüktü. Temiz geldi bana da.
Üniversite öğrencilerinin en büyük sorunu barınma. Bunun da çözümü çok basit. Daha fazla yurt yaptırılması. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yapmış olduğu girişimlerle ülke genelinde yurt sayısı 15 arttırılarak 877'ye ulaştı. Ancak bu rakam halen yetersiz.
Son 2 yılda inşa edilen yeni yurtlara rağmen sayı yetersiz. Özellikle de İstanbul'da Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın verilerine göre yurt sayısı 2023'te 862 idi. Bunlara 15 yurt daha eklendi ve bugün Türkiye genelinde 877 yurt var. İstanbul'da ise 25'i kız, 14'ü erkek, 39 Kredi ve Yurtlar Kurumu yurdu bulunuyor.
İlk başta çıkmadı. Daha sonrasında yedek sistemi var galiba. Yedek sisteminde çıktı.
Öğrencilerin barınmada en çok problem yaşadıkları şehir İstanbul. Öyle ki üniversite öğrencisi sayısı 1 milyon 2 bin. Ancak yatak kapasitesi 60 bin civarında. İşte makas bu kadar açık olunca şehir dışından gelen öğrenciler büyük problemler yaşıyor.
Geneli devlet yurtlarına yerleşiyor ama koşulları beğenmedikleri için özel yurtlarda kalıyorlar.
Nedir beğenmedikleri koşullar?
Yemekler olsun, ne bileyim odaların kalabalıklığı olsun.
Benim kaldığım yurdun imkanı çok güzel. Yani her yurt bir değil tabii ki.
KYK yurduna giremeyen öğrenciler soluğu özel yurtlarda alıyor. İstanbul genelinde 250'den fazla özel yurt var. Ancak fiyatlar oldukça yüksek. Hal böyle olunca birçok öğrenci ortaklaşa eve çıkmayı düşünüyor.
Eve çıkacak arkadaş bulamayanlar özel yurda yöneliyor. Fakat orada da ücretler çok yüksek. Ancak gençler yine de güvenli ve konforlu olduğu için bu yola başvuruyor.
Birinci sebep konfor. KYK yurtlarında hani 6 kişiyle aynı odada kalmaktansa bir özel yurtta 2 kişi ya da tek kişi kalmak benim için daha iyi oluyor. Güvenlik açısından özel yurtları daha güvenli buluyorum.
KYK yurtlarının kalabalığı da olumsuz etkenlerden biri.
Ben odak problemi yaşayabilen bir insanım ve 6 kişinin yanında ders çalışmaktansa hani daha az insanın olduğu yerde ders çalışmak bana daha rahat geliyor. Eve çıkanlar da oldu, özel yurda geçenler de oldu ama özel yurttakiler daha mutlu bu konuda. KYK'da güvenlik açısı çok kötü.
Eğitim uzmanlarının ise konuya bakışı net. İstanbul'da üniversitelinin barınma sorununun çözülmesi gerekiyor ve bunun için çözüm yolları da var.
Bunlardan bir tanesi aile yanında konaklama desteği. Bu aslında Avrupa'da çok olan bir şey. Ülkemizde maalesef yaygın değil. Buradan Almanya'ya okumaya gittiğiniz zaman orada aileler evlerini açabiliyorlar. Orada bir odaya veya iki odaya öğrenciler konaklayabiliyor. Bir diğer çözüm bence boş binaların dönüştürülmesi. Devletin ve belediyelerin elinde çok fazla atıl bina var aslında. Bu atıl binaları çok da büyük rakamlar harcamadan üniversite öğrencilerine kiralayabilirler.
Özel yurt işletmeleri ise konuya verdikleri hizmet üzerinden yaklaşıyor.
Orada zaten bütçesi olmayan çocuk her halükarda kalmaya devam ediyor. Ama azıcık birazcık bütçesi iyi olan özel yurtları tercih edebiliyor. Biz tıpçıyı tıpçıyla, hukukçuyu hukukçuyla bu şekilde barındırıyoruz. Çok kalabalık olduğundan dolayı notlarının düştüğünü söylediler.